Her ne kadar ağız bakımı güzel bir şekilde yapılsa da, yine de ağızdan kötü kokular gelebilir. Ağız kokusu birçok nedenden kaynaklanabiliyor. Sigara kullanımı, çürük dişler, bademcik taşı, diş eti hastalıkları ve başka sebepler kötü ağız kokusuna neden olabiliyor. Kötü ağız kokusunun öncelikle sebebi teşhis edilmeli ve buna göre tedavisi yapılmalıdır. Bu videoda sizler için ağız kokusunu önleyen doğal çözümleri derledik. Bolca su. Ağzımızda zaman zaman meydana gelen kuruluk kötü koku nedenlerinden biri. Çok su içmek ağız kokusunu azaltma konusunda epey faydalı bir yöntem. Su, kuruluğu önleyerek ağız içindeki bakterileri minimuma indirir. Sakız çiğneyin. Sakız çiğnemek ağız kokusunu çok hızlı bir şekilde yok ediyor. Çünkü sakız çiğnemek ağız içindeki tükürük salgısını arttırıyor ve böylece ağzınızın içinde bakterilerin yaranmasının karşısını alıyor. Tarçın. Tarçın, ağız kokusuna çözüm önerileri arasında en etkili ve bilindik yöntemlerden birisidir. İçeceklerinizde ve yiyeceklerinizde tarçın kullanabilirsiniz. Karanfil. Ağız kokusuna iyi gelen doğal çözümlerden biri de karanfil. Kendine has kokusu olan karanfili ağzınıza attığınız an ferahlanma kokusu verecektir. Gün içinde 1 ila 2 defa karanfil çiğnemek kötü kokuları yok edecektir. Limon. Her derde deva olan limon kötü ağız kokusuna karşı da çok etkili bir çözüm. Direkt olarak limon suyu midenize zarar verebilir. O yüzden bir bardak suya limon dilimleri koymak ve biraz limon suyu sıkmak çok faydalı olacaktır. Nane. Limon gibi her sağlık probleminde sık kullanılan nane, verdiği ferahlık duygusu ile ağız kokusuna karşı doğal çözümlerdendir. Kısa süreli ağız kokusundan kurtulmak için yeşil nane yapraklarını çiğnemek faydalı. Ancak kuru nane yapraklarından yapılan çay kötü bakterileri arındırarak kalıcı etki yaratacak. Adaçayı. Diş eti iltihaplanmalarında faydalı olan adaçayı ağız kokusu gidermek konusunda da çok etkili bir yöntem. Diş ipi kullanın. Diş ipi sayesinde fırçanın ulaşamadığı yerlerde kalan bakteri ve yemek artıklarını temizleyebilirsiniz. Sigara içmeyin. Sigara içmek ağız kuruluğuna neden olduğundan ağızda bakterilerin çoğalmasına ve kötü kokuya neden olabilir. Ayrıca diğer bir ağız kokusu nedeni olan diş eti hastalıklarına da zemin hazırlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.